ASELSAN, Kara Kuvvetleri Komutanlığı için ürettiği Dragoneye, Ejderha Gözü Elektrooptik Sensör Sistemi teslimatını tamamladı. Kara Kuvvetleri Komutanlığı ihtiyacı için Milli Savunma Bakanlığı ile imzalanan Portatif Termal Kamera Sözleşmesi kapsamında son parti teslimatı gerçekleştirildi. Böylece sözleşme kapsamında tüm teslimat yükümlülükleri başarıyla tamamlanarak sistemler Kara Kuvvetleri Komutanlığı kullanımına sunulmuş oldu. Dragoneye sistemi, Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından özellikle sınır birliklerinde ve karakollarda yoğun ve etkin şekilde kullanılıyor. Soğutmalı termal kamera, yüksek çözünürlüklü gündüz kamerası, lazer mesafe ölçer, dijital manyetik pusula ve G P S alt sistemlerini içeren entegre bir elektrooptik sensör sistemi olan Dragoneye, araçüstü ve sabit kullanım amacıyla olmak üzere iki farklı konfigürasyonda üretiliyor. Sistemin seri üretimine iki bin on dokuz içerisinde başlanmış olmasına rağmen yurt içi ve dışı müşterilere bugüne kadar çok sayıda teslimat gerçekleştirildi. iki bin yirmi ve sonrasındaki teslimatlara yönelik çalışmalara ise ara vermeden devam ediliyor. Tüm müşteriler tarafından en üst düzeyde takip edilen söz konusu sistem, yüksek performansı ile müşteriler tarafından beğeni topluyor. Dragoneye sisteminde bulunan yüksek performanslı termal kamera sayesinde sistem kullanıcısına gündüz, gece ve olumsuz hava koşullarında görüş imkanı sağlıyor. Hedef koordinatlarının yüksek hassasiyetle tespit edilmesini sağlayan sistem, böylece çeşitli iletişim araçları ile tespit edilen bu koordinat bilgisinin diğer destek unsurlarına iletilmesinde öncü rol oynuyor. Dragoneye sınır gözetleme, sahil güvenlik, keşif, durumsal farkındalık, uzun mesafe gözetleme ve emniyet birimlerinin ihtiyaçları için kullanılıyor.